Herşeyde Allah'ın nimetini görebilirse kul, idrakini yücelere, yükseklere çıkartmış olur. Ve yani tefekkür edeceksin Allah'ın sana verdiği bu hayat mutlu ve huzurlu geçecekse hep bu kalbe bağlı o. Etrafında yaşadığın şeyler olanlardan ziyade senin olanlara nasıl baktığına bakıyor. Nasıl baktığına bakıyor. Bataklığın içinde yaşar bir kul, gül bahçesinde oturuyormuş gibi Allah'a hamd eder. Çünkü kalbi göklere bağlıdır. Öteki gül bahçesinin içinde oturur, bataklıkta yaşıyormuş gibi bedbahtça üzülür. Çünkü kalbini şeytana teslim etmiştir. Bu kalp nasıl bakıyorsa etrafında çiçekler açacak. Çiçekler açacak ona göre yani. Ona göre. Ya zehirli çiçek açacak ya da harika kokan çiçekler açacak. Senin bakış tarzın çok önemli. Güzele bak onun için. Şeyhimiz bunu öğretiyor bize yani. Ne nimetleri var Allah'ın sende. Sen Allah seni unuttu mu zannediyorsun? Ama göz nereye bakıyor? Yolda yürürken ne kadar sağlamım elhamdülillah. Bu noktaya bakmıyor da onun arabası var bende yok diyor. Böyle baktığın zaman bedbaht olacaksın. Üzüleceksin, sıkılacaksın. O üzüntü ve sıkıntı seni aşağı doğru çökertecek. Şükür ferahtan gelir. Ferah ise güzel noktaya bakabilmekle olur. Güzel noktaya bakacaksın, kalbin ferah bulacak. Şükre erecek, şükürle uçuracak Allah seni göklere. Subhanahu ve Teala. Çökmeyeceksin yere yani. Her nimetin kadrini bilmeye doğru yöneleceksin. Allah Subhanahu ve Teala da seni kendine doğru çekecek. Hak seni çektikten sonra o vakit açılır her şey. Yani Allah'ın sunduğu her nimet hep onun ihtiyarı ve tercihiyle kulun eline düşer. Rabbimiz Subhanahu ve Teala isterse olur. Senin onun isteğinin altında ancak erebileceğin, edinebileceğin şeyler var. Bu noktayı iyice kavra. Onun için eline gelen her güzel şeyin Allah'ın rahmetiyle gelebileceğini, geldiğini bil, idrak et. Rabbine yakınlığını temin eden kul ferahtadır. Uzakta kaldı mı ne olacak? Batacak yani. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu.